Arkadaşlar bugünkü dersimizde anlamlarına göre cümleleri göreceğiz. Diğer dersimizde ne görmüştük? Öznel cümle, nesnel cümle, içerik cümlesi, üslup cümlesi ya da eş anlamlı, zıt anlamlı, yakın anlamlı cümleler gibi karşılaştırmalı ya da aşamalı cümleler gibi cümleleri incelemiştik. Bugün de öneri, işte varsayım, hayıflanma, yakınma, pişmanlık gibi cümleleri işleyeceğiz beraber. Mutlaka arkadaşlar e, tanımlarını az çok bilmeniz gerekir. Ezber değil de birbirinden ayrılan noktaları, işte neden sonuçlu amaç sonucun birbirinden ayıran noktaları gibi e, ayrımları bilirseniz zorlanmazsınız ama ayrımlarını mutlaka bilmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar öneri, ben e, herhangi bir durumda birine bir düşüncemi dile getiriyorsam, yani onun çözümü olabilecek düşünceyi ben dile getirebiliyorsam bu benim nedir? Önerimdir. Örnek veriyorum, elmaları toplamak için merdiven kullan, merdiven kullanırsan daha iyi olur diyorum. Mesela ne yaptım? Ona bir öneride bulundum, ona bir teklifte bulundum. Onun işini kolaylaştırmak için ona bir düşünce söyledim ben. Bu benim neyim olur tabii ki de öneri, teklif cümlelerim olur. Hemen bir örnek vereyim. Bu işte sabırlı yaklaşmanız daha doğru olacak. Ne yaptı? Herhangi bir düşünce için görüş bildirdi. Varsayım ise arkadaşlar, varsayım önemli. Olan bir şeyi, olan bir durumu olmamış sayarsam da varsayım yapmışım. Olmamış bir şeyi olmuş sayarsam da varsayım yapmış oluyorum. Örnek veriyorum. Tut ki o gün o hatayı yapmadın deyip bir cümle söyleyeceğim devamında. Yani yaptığın bir hata var, yapmadım farz ederek bir görüş bildiriyorum. Ya da diyelim ki L G S'yi kazandın. Ne yaptım? Olmamış bir şeyi de olmuş farz ederek bir düşüncemi dile getirdim. Ben buna ne diyorum? Tabii ki de varsayım diyorum. Örneklere bakalım. Diyelim ki bu uçağa, bu uçağa yetişemedin. Yani ne olmuş? Olmamış bir şeyi olmuş farz etmiş. Ya da bir an için rüyalarının gerçekleştiğini düşün. Ne yapmış? Yine olmamış bir şeyi olmuş farz etmiş. Tut ki puanın yetmedi ve üniversiteye gitmedin. Yine olmamış bir şeyi olmuş ifade etmiş. Ama olmuş bir şeyi de olmamış diye ifade de edebilir. Eleştiri cümleleri arkadaşlar, bir konu hakkında bir eser olabilir, bir yazar olabilir, bir insan olabilir. Onun hakkında doğru ya da yanlış yönlerin dile getirilmesi nedir? Belirtilmesi nedir? Eleştiridir. Ama arkadaşlar doğru ya da yanlış dedik. Yani olumlu ya da olumsuz. İlla ki eleştiri olumsuz olacak diye bir kuralımız yok. Olumlu eleştiri de vardır, olumsuz eleştiri de söz konusudur. Konuları açık ve anlaşılır bir dille ele almış. Bu nedir? Olumlu bir eleştiridir ama kimi öyküleri öykü olmaktan çok köşe yazısıdır. Bu nedir? Olumsuz bir eleştiridir. Öz eleştiri ise arkadaşlar benim Kişinin, yani benim derken kişinin kendi kendisini eleştirmesi de öz eleştiri, eleştiridir. Ben başkasını eleştiriyorsam nedir? O normal bir eleştiridir ama ben kendimi eleştiriyorsam bu bir öz eleştiridir. Hatta günlük hayatımızda da deriz ki işte biraz öz eleştiri yap, yani biraz kendini eleştir. Bir insan kendini eleştiriyorsa ne yapmış olur? Öz eleştiri yapmış olur. Örnek vereyim, zamanı iyi kullanamadığım için sınavda başarısız oldum. Ne yaptı? Kendi kendisini eleştirdi. Ya da on dört yaşına geldim ama hala güzel yazmayı öğrenemedim. Bu da ne yaptı? Yine kendi kendisini eleştirdi. Davranış cümleleri herhangi bir arkadaşlar hareket, muamele belirtir. Örnek vereyim, yıllardır görmediği dayısına doyasıya sarıldı. Bir hareket belirtti, bir tavır belirtti. Ya da buraya geldiğinde suratı çok asıktı dersem de bir davranış belirtir. Asık suratlı olma davranışını belirtir. Ev sahibi bizi çok sıcak karşıladı da yine davranış. Yani bir şeye karşı sergilenen hal, durum, hareket belirten cümleler nedir? Davranış cümleleridir. Ön yargı arkadaşlar, bir şeye tam emin olmadan başka bir şey, yani bir dayanak, kendine bir dayanak bularak önceden yaptığın tahmin gibi, tahmin cümleleri gibi düşün. Ama burada önemli olan ön yargıda herhangi bir şeye dayanarak yorumda bulunuyorsun. Herhangi bir şeye dayanarak bir yargı belirtiyorsun. Bu da benim ön yargı, peşin hüküm, önceden belirttiğim yargılardır. Bu işi kesinlikle başaramayacak. Olumsuz bir ön yargıda bulundum. Ben demek ki bir şeye dayandırıyorum. Bir şey olmuş daha önce. Ben diyorum ki bu işi kesin başaramayacak. Bu kitap bu yılın en çok okunan kitabı olacak. E ben beğendim diye ne yapıyorum? Peşin hüküm veriyorum. Aslında olmaya da bilir. Ya da ben zaten onun suçlu olduğunu baştan biliyordum da nedir? Ön yargı cümleleridir. Uyarı cümleleri herhangi bir durumla ilgili bir kişiyi uzak tutmak için ona ikazda bulunmak. Zaten uyarı ve ikaz birbirinin eş anlamlısı hatırlatma cümleleridir. Kışın zincir takmadan yola çıkmayın. Ne yaptım? Uyarı yaptım. Ama ne yapacağım? Uyarı ile öneri cümlelerini birbiriyle karıştırmayacağım. Uyarı farklı şey, öneri farklı şey. Ben çözüm bulmak için herhangi bir şeyi, düşüncemi dile getiriyorsam öneri. Ama burada hatırlatma, ikaz yapıyorsam uyarı. Tekrar ediyorum, uyarı ve öneri cümlelerini asla ve asla birbirine karıştırmamanız gerekiyor. Ya da görüş cümleleri, herhangi bir şey hakkında bir insan kendi düşüncesini belirtiyorsa, bir görüşünü belirtiyorsa o nedir? Görüş cümleleridir. Örnek veriyorum, resim sanatı insanı dillendirir. Bu kendi düşüncesini bir insan belirtiyorsa nedir? Görüş cümlesidir.
Hayıflanma ve pişmanlık cümleleri arkadaşlar. Hayıflanma herhangi bir olayda yapmadığı şeyden dolayı duyduğu üzüntüdür. Yapmadığım şeyden dolayı duyduğum üzüntü hayıflanmadır. Ama yaptığım şeyden dolayı duyduğum üzüntü nedir? Pişmanlıktır. Tekrar ediyorum. Yapmadığım bir şeyden dolayı duyduğum üzüntü hayıflanmadır. Yaptığım bir şeyden dolayı duyduğum üzüntü pişmanlıktır. Şimdi soruda bana şöyle sorabilir. Eğer benden pişmanlık ya da hayıflanmayı istiyorsa pişmanlığı hayıflanmanın yerine kullanabiliyor. Ama ikisinin ayrımına gitmemi istiyorsa şunu bilmem gerekir. Yapmadığım bir şeyden dolayı duyduğum üzüntü hayıflanma, yaptığım bir şeyden dolayı duyduğum üzüntü ise pişmanlık. Ama bazı durumlarda hayıflanma da pişmanlığın yerine geçebilir. Bu da önemlidir. Ama ikisinin ayrımına gidecek olursak ben hayıflanıyorsam yapmadığım bir şeyden dolayı pişmanlık duyuyorum. Yap, yapmadığım bir şeyden dolayı üzüntü duyuyorum. Hayıflanıyorum. Yaptığım bir şeyden dolayı üzüntü duyuyorsam ne yapıyorum? Pişman oluyorum. Örneklerine bakalım. Öğretmenin anlattıklarını keşke defterime yazsaydım. Ne yaptım? Yapmadığım bir şeyden dolayı üzüntü duyduğum için hayıflanma oldu. Ama bazı durumlarda, bazen sorularda hayıflanmayı da pişmanlık yerine sayabiliyor arkadaşlar. Bunu da mutlaka göz önünde bulundurmamız gerekir. Gençlikte bir güzel gezip eğlenmek varmış. Ne yaptım yine? Yapmadığım, yapmadığım şeyden dolayı üzüntü duydum. Zavallı kedi soğukta çok üşümüş. Yine soğukta zavallı kedi soğukta çok üşümüş de keşke içeri alsaydım, devamını yazmamışım. Yapmadığım bir şeyden dolayı yine ne yapmışım? Ee, üzüntü duymuşum. Pişmanlık ise yapılan bir şeyden dolayı üzüntü duymaktır. Keşke ona bu sözleri söylemeseydim. Ne yaptım? Söz söylediğim için üzüntü duydum. Yani pişman oldum. Bu arabayı almamız bir hataydı. Ne yaptım? Arabayı aldığım için üzüntü duydum. Yani yaptığım bir şeyden dolayı ne yapıyorum? Üzüntü duyuyorsam pişmanlıktır. Hayıflanma ve pişmanlık cümleleri arasındaki fark şudur arkadaşlar. Hayıflanma cümlelerinde yapılmayan bir işten e, dolayı duyulan üzüntü anlatılır. Pişmanlık cümlelerinde ise yapılan bir işten dolayı duyulan üzüntü anlatılır. İkisinin mutlaka ayrımına gidin. Diğer cümle yakınma e, e, ve sitem cümleleri arkadaşlar. E, bir şeyden ikisi de duyulan rahatsızlığı ifade eder. Ama yakınma, duyduğum rahatsızlığı kişinin kendisine söylemiyorsam yakınıyorum. Ama ben rahatsız olduğum bir şeyi kişinin kendisine söylüyorsam sitemdir. Tıpkı hayıflanma ve pişmanlık gibi e, sitemle yakınmanın da birbirinden ayrı şeyleri vardır. Yakınma, e, duyduğum rahatsızlığı kişinin yüzüne söylemiyorsam yakınırım. Duyduğum rahatsızlığı kişinin yüzüne söylüyorsam ne yaparım? Sitemde bulunmuş oluyorum. Gittiğinden beri hiç aramadı.
Ne bu? Yüzüne söylemedim. Ne yaptım o yüzden? Yakındım. Nerede nasıl davranacağını bir öğrenebilse. Ne yaptım? Yüzüne söylemedim, yakındım. İnsanlar hala uğradıkları haksızlıklara ses çıkarmıyor. Ne yaptım? Yüzüne söylemedim, yakındım. Ama yüzüne söylüyorsam sitemdi. Davete bir beni çağırmamışsın. Ben ne yaptım? Bir şeyden üzüldüm, bir üzüldüm, bir şeye, bir şeyden rahatsız oldum. Gidiyorum direkt kişinin kendisine söylüyorsam sitemdir. Ama kişinin kendisine söylemiyorsam eğer nedir? Yakınmadır. Bunların ayrımına da mutlaka gitmemiz gerekli. Küçül, küçümseme cümleleri arkadaşlar, azımsama cümleleri. Bu da önemli. Küçümseme ve azımsama mümkün değil, aynı şey değil. Çünkü bunları birbirinin yerine kullandığım zaman hata olur. Küçümseme ve azımsama. Küçümseme davranış, duygu, düşünce olarak bir şeyi az görmek. Küçümseme bir miktar olarak bir şeyi, somut bir şeyi az görmek ise azımsamadır. Tanımlarına da bakalım. Bir kişiye veya bir olaya değer vermeme, onu küçük görme, önemsememe, hafife alma anlamı taşıyan cümlelerdir. O da güya okuyacak da adam olacak. Ne yaptım ben? Duygu, düşünce olarak onu küçük, küçük gördüm. Onu e, hafife aldım. O yüzden ne yapmış olurum? Küçümseme yapmış olurum. Ama bir şeyin miktarca az olduğunu, yetersiz görüldüğünü ifade edersem de ne yapmış oluyorum? Bu sefer de azımsama yapmış oluyorum. Şaşırma, beklenti, özlem cümleleri arkadaşlar. Şaşırma, beklenmeyen bir durumla karşılaşırsam şaşırırım. Şaşırma cümleleridir. Nasıl davranacağını bilememe, karşı, e, beklemediğim bir şeyle karşılaşırsan nasıl davranacağını bilemiyorsan bu nedir? Şaşırma cümlesidir. Böyle ansızın gideceğini hiç düşünmemiştim. Ne yaptım? Şaşırdım. Ne demek doktor oldum? Ne yaptım? Yine de şaşırttım. Beklenti arkadaşlar. Ben e, bir durumla ilgili e, bir umut içine giriyorum. Bir beklentide bulunuyorum. Beklenti de iki kısımda inceleniyor. Gerçekleşmiş beklenti ve gerçekleşmemiş beklenti. Şimdi ben diyorsam e, ne olabilir? Mesela sınavı kazanmayı umuyorum diyorum. Ne yaptım? Bir beklenti içine girdim. Sınavı kazanmak istiyorum. Bir beklenti içindeyim. Ama diyorsam ki sınavı kazanacağımı biliyordum. Ne yaptım bu? Gerçekleşmiş beklenti. Ama e, ben ne yaptım? Gerçekleşti. Beklentim benim gerçekleşti. Ama sınavı kazan- kazanmayacağımı bilmiyordum, düşünmüyordum dersem ne yaptım? Gerçekleşmemiş bir beklenti. Tekrar diyorum, bir beklenti içine girerim. Eğer o beklenti meydana geldiyse gerçekleşmiş beklenti, o beklenti meydana gelmediyse nedir? Gerçekleşmemiş beklenti. Bunu da sorularda sorar. Sınavdan yüksek not almayı umuyorum. Bu nedir? Bir beklenti. Ama sınavdan yüksek not alacağımı biliyordum dersem gerçekleşmiş beklenti. Sınavdan düşük not alacağımı bilmiyordum, beklemiyordum dersem de gerçekleşmemiş beklenti.
Bizi bu sefer daha sıcak karşılaşacağını düşünmüştük. Ne olmuş? Gerçekleşmemiş beklenti. Ben düşünmüşüm, beni daha sıcak karşılayacağını ummuşum ama ne olmuş? Bu meydana gelmemiş. Benim beklentim eğer meydana gelmiyorsa nedir? Gerçekleşmemiş beklentidir. Meydana geliyorsa gerçekleşmiş beklentidir. Özlem, hasret, geçmişte yaşanan günlerin tekrar yaşanma isteği, kişiyi görme isteğine ne diyorum ben? Özlem cümleleri diyorum. Yıllardır görmediğim köyüm burnumda tütüyor. Ne yaptım? Özlem. Zaten arkadaşlar özlem, şaşırma, beklenti cümleleri kolay. Zor olan hayıflanma, işte hayıflanma, pişmanlı, pişmanlık, yakınma, sitem gibi birbiriyle aynı anlama gelecek ama ayrımlarını bilmem gerekecek noktalar. Mutlaka işte hayıflanmayla pişmanlık, yakınmayla sitemi farklarını bilmem gerekiyor. Yoksa diğer cümleleri okuduğumda da anlamından çıkartabiliyorum. Tasarı, tahmin cümleleri. Gelecekte yapılması planlanan işlerin belirtilmesi tasarı. Mesela önümüzdeki ay tatile çıkmayı düşünüyorum. Kafamda bir plan kurdum. Kurduğum planları aktardığım cümleler benim tasarı cümlelerimdir. E, bu işin altından başarılı kalkmayı amaçlıyoruz. Ben nedir? Ben bir plan yapmışım kafamda, onu dile getiriyorum. Ne tasarıdır bu? Akla, sezgilere, gözlemlere veya bir takım verilere dayanarak olacak şeyi önceden kestirebilme sonucu tahmindir arkadaşlar. Annem meraktan patlıyordur şimdi. Gökyüzü bulutlarla doldu, yağmur yağabilir gibi. Bu da nedir? Tahmin cümlelerimdir. Olasılık, ihtimal, gerçekleşip gerçekleşmediği kesin olmayan cümlelerde nedir? Olasılık cümleleridir. Olasılık cümleleri ise tahmin cümleleri arasındaki fark. Olasılık cümlelerinde ikilem söz konusudur. Olabilir, olmayabilir. Öyle de olabilir, böyle de olabilir anlamı hakimdir. Tahmin cümlelerinde ikilemi görmeyiz. Tahmin anlamlı cümlelerde tecrübelerden hareketle emin oluş söz konusudur. Olasılık anlamlı cümlelere göre tahmin anlamlı cümlelerde kesinlik anlamı vardır. Olasılık daha çok ihtimaldir. Olabilir, olmayabilir ama tahmin cümleleri önceden yaşadığım şeylere bağlı aktardığım için nedir? Kesinlik anlamı ifade eder. Bu şekilde de mutlaka ayırt etmem gerekir. Ne demek ki tahminle de olasılığı birbirine karıştırmamam gerekiyor imiş. Olmak gerekir. Evet, çaresizlik cümleleri ve beğeni cümleleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Çaresizlik cümleleri herhangi bir durum karşısında yapılacak herhangi bir şeyin olmadığını belirten cümlelerimdir benim. E, mesela örnek verelim. İstesek de istemesek de bu sıkıntıyı çekeceğiz dediğim zaman nedir? Benim herhangi bir durum karşısında yapacak bir şeyimin olmadığını belirten cümlemdir çaresizlik. Parasızlıktan ne yapacağını bilemiyordu. Bu da yine çaresizlik. Bu olay onun elini kolunu bağlamıştı. Beğeni ise herhangi bir durum karşısında takdir etme, övme, onun e, Hoşuma gittiğini ya da hoşuma gittiğini ifade ettiğim cümlelerdir beğeni cümlelerim. Her türlü rezaletin yaşandığı bu çevrede dürüst ve tertemiz bir insan olarak yetişti. Araba dediğim böyle rahat ve geniş olmalı gibi e, dediği cümleler nedir? Benim beğendiğimi ifade ettiğim cümlelerimdir arkadaşlar. E, onay cümleleri herhangi bir davranışın doğruluğunu e, tasdiklediğim ya da tescillediğim cümlelerdir onay cümleleri. Öğretmenine saygı göstererek yerinde bir davranış sergiledi. Ne yaptı? Benim bu cümlemi kabul etti. Yani beğendi gibi de düşünebilirsiniz ama burada daha çok beğeniden ziyade takdir etme anlamı vardır. Aferin sana, son saniyede e, topu potaya attın. Ne yaptım ben bunu? Bunun o davranışını onayladım, kabul ettim. Abartma ise bir şey olduğundan fazla ya da az gösterdiğim cümlelerim benim nedir? Arkadaşlar abartma cümlelerimdir. Adam o kadar zayıf ki üflesek uçacak. Ağlamaktan gözlerinin yaşı kurumuştu. Pire kadar boyuyla bana kafa tutuyordu gibi bir şey olduğundan fazla ya da az gösterdiğim cümleler nedir? Abartma cümleleridir. Endişe cümleleri arkadaşlar gerçekleşme olasılığı olduğundan dolayı duyulan kaygıyı barındıran cümlelerdir. Acaba yolda işte başlarına bir şey mi geldi? Ne yapıyorum? Kaygılandığım cümleler ise benim endişe cümlelerimdir. Gözlem cümlelerim var, kesinlik bildiren cümleler var ve kararlılık bildiren cümleler var. Gözlem cümleleri bir varlığın, durumun veya olayın e, niteliklerini gözleme dayalı olarak anlatan cümlelerdir. Yazarın çalışma masası darmadağındı. Ne yaptım? Ben gözlemlediğim bir durumu aktarıyorsam gözlem cümlesi yapmış oluyorum. Çocuk bizimle konuşurken sürekli sallanıyordu. Ne yaptım? Gözlemlediğim bir şeyi aktardım. Kesinlik cümleleri şüphe ve olasılık barındırmayan anlamında kesinlik olan cümlelerdir. Genelde nesnel anlamlı cümleler kesinlik cümleleridir. Bu yörenin dereleri kışın donar. Ben ne yaptım? Kesin, ihtimale, herhangi bir ihtimale yer vermedim ya da herhangi bir tahmin yapmadım. Olasılık ya da tahminin dışında kesin bir ifade kullanıyorsam kesinlik cümleleridir. Kararlılık benim bir şeyi yapacağımın, kendime göre yapacağımın net bir şekilde belli olmasıdır. Benim kararlı olmamdır. E, kararında direnme, kesin karar vermiş olma durumunu belirtir. Hiçbir güç beni annemden ayıramaz. Benim kararlı olduğumu belirten cümlelerdir arkadaşlar. Kararsızlıkta tam tersi, ikilem yaşadığım cümlelerde benim kararsızlık cümlelerimdir.
Acaba kazağı buradan mı alsam yoksa öteki mağazadan mı? Tiyatroya mı gitsek, sinemaya mı? Eşitlik bildirense bir şeyle bir şeyin, yani iki durumun birbiriyle aynı olduğunu, eşit olduğunu ifade eden. Kazandığımız paraları yarı yarıya paylaştık. Ne yaptım? Eşitlik belirttim. Boyca birbirleriyle aynılar. Eşitlik belirttim. Elmayı tam ortasından kestim. Yine eşitlik belirttim. Soru sormaktan çok bilinenin vurgulandığı cümleler ve buna arkadaşlar sözde soru cümleleri de deniyor. Bunun sonuna mutlaka soru işareti de kullanıyoruz. Hangimiz bu kampanyaya katılmak istemeyiz ki? Aslında soru sormuyor. Sözde soru cümlesi bu. E, bildiği bir şeyde e, net bir şekilde çok bilineni, hani bilinen şeyi vurgulandığını belirttiği cümlelerdir. Ama sözde soru ifadesi, yani soru cümlesi gibi ifade taşıdığı için sonuna mutlaka soru işareti koymamız gerekir. İnsan sevmez mi? De yine bir soru yöneltmiyor. Sözde soru sayılıyor. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, mutlaka e, bunları tek tek tekrar edin. Evde testlerinizi de mutlaka çözün. Yapamadığınız soruları danışmanlarınız aracılığıyla da bana iletebilirsiniz. Dediğim gibi ayrım olan noktalara mutlaka değinmemiz gerekiyor. Yoksa yapamazsınız, karıştırırsınız. İşte hayıflanmayla pişmanlığı, sitemle yakınmayı, varsayımla olasılığı, en azından bunların ayrımına gidersek e, faydalı olur. Cümlede anlam konumuz da böylelikle sonlandı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.